Dostlar merhaba. Bugün pesto soslu e, makarna yapacağım. İçeriye, videonun içeriğine geçmeden evvel hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun. Yine eğer içerikleri, videoları beğeniyorsanız lütfen likelayın. Bunun yanı sıra bana sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara yazın. Muhakkak cevaplayacağım. E, ayrıca e, lütfen hatırlatmalarınızı da açın. Bu şekilde hem videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Bu abonelik ve e, izlenmeler benim için çok kıymetli. Bu kanalı büyütebilmem için çok önemli. Bu konuda desteğiniz gerçekten beni çok mutlu edecek. Ee, şimdi tarife geçelim ve malzemelerden başlayayım. Pesto sos, tulum peynir, spagetti, sarımsak ve ceviz kullanacağım. Ceviz ve sarımsak işin gerçeği tamamen opsiyonel. Ceviz biraz bizim erişteden e, esinlenerek kullandığım bir malzeme. E, daha önce denedim, hoşuma gitti. Hem bir kıtırlık veriyor hem de lezzetini arttırıyor. E, size de önerimdir. Siz de deneyebilirsiniz bunu. Bunun yanı sıra e, bir diş sarımsak e, sosu hazırlarken içinde kızartacağım, ilave edeceğim. E, bunun da sebebi sarımsağın aromasını daha fazla hissetmek istediğim için. Çünkü ben pesto sosuma çok aşırı bir sarımsak koymadım. Elbette ki pesto sosunun içerisinde sarımsak var ama biraz daha fazla olmasını istediğim için ilave bir sarımsak kullanacağım. E, tulum peynir kullanacağım. Tabii ki e, bir parmesan e, de kullanılabilir ama daha ekonomik ve bize daha yakın bir tat olduğu için tulum peyniri kullanacağım. Evet, makarnaları suyumuza bırakalım. Makarnalar haşlansın. Biz de o arada sosumuza hazırlığına başlayalım. Zeytinyağını ekliyorum. Çok fazla değil, biraz da sosun üzerindekini kullanacağım çünkü. Sarımsağı ve cevizleri ilave ettim. Bunlar yağda hafif bir aromalarını yağa bıraksınlar. Sonra sosu ilave edeceğim. Sosu açmak için makarnadan su alıyorum. Bu iki şeye faydası olacak. Çünkü bu şekilde hem sosum biraz e, yumuşamış olacak. Ayrıca makarnaya daha kolay birleşecek makarnayla. Biraz daha da su ilave edebilirim. Evet dostlar, makarnam haşlandı. Aslında bir iki dakika daha ihtiyaç duyabilir. Ama sosun içinde de pişireceğim için direkt aktarıyorum. Sularıyla aktarıyorum. Hiç süzmüyorum. Bir de Türkiye'de süzdükten sonra bunu durulayanlar var değil mi? Yapılan en büyük hatalardan biri makarna yaparken.
Evet, eğer suyla beraber koyarsanız hem sosunuzla daha kolay birleşecek. Sosla beraber birleştirmekten zorluk çekmeyeceksiniz. Eklediğim su sayesinde makarnayla sos birbirine daha iyi özdeşleşti. Daha iyi kaynaştı gördüğünüz gibi. Birazcık daha suyunu da çektirmek için bekliyorum. Hem böylelikle biraz daha pişirmiş olacağım. Çünkü pişirme süresinden bir iki dakika erken aldım. Ve sırada peynir. Sanırım yine bir Karşıyakalı tabak yapmış olacağım. Yeşil kırmızı. Semtin hakkını vereceğim. Evet, serde birazcık semtin de hakkını vermek lazım herhalde. Birazcık da etrafına taşsın. Beyaz beyaz görüntüler güzel olur. Evet dostlar, yemek hazır. Pesto soslu spagettimiz hazır. Ee, tabii ki yine bir hatırlatmada bulunacağım. Ee, lütfen eğer içeriği beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Yine abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ve bu şekilde bana destek verirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Kanalı büyütebilmem için bunlar çok önemli. Ayrıca yine e, bu tarifte bana finalde bir kadeh beyaz şarap eşlik edecek. Tabii ki biliyorsunuz bu kadehi şerefinize ve sağlığınıza kaldıracağım. Ayrıca bir dahaki e, içerikte, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.